Canlar, bugün satılıktaki kadromuzu size takdim edelim. Herkese merhabalar, herkese selamünaleyküm. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. İlk önce şu ballımızı atalım. Kanatları makaslı 1. Sonra şu ballımızı atalım. Bakın hayvanlar fırça gibi tüyde. 2. Ayna kuyrukluk da var. Kuş güzeli. 2. Şurada yine bir ballımız var. İyi oyunlu, iyi oyunlu. Bak gösteriyor kendini hayvan. Yukarı yukarı atıyor, tavana tavana atıyor. 3. Şurada genç bir tane kirli kuşumuz var. Yapar kanat, paça takımı zayıf. Eski kuşlara benziyor. Eski kuşların böyle paça takımları zayıftı arkadaşlar. Böyle toz paça gibiydi. Güzel bir kuş. Hoş bir kuş. Dişiye benzer. 4. Boru paça derdik. Boru paça. 4. Şurada bir tane dün Samsun'a gitmesi gerekiyordu. Onun yerine bir tane beyaz göndermişim. Yanlışlıkla 5 olur. İnsanız. 5. Burada arka tepe bir tane Ankara style kuşumuz var. Oyunlu bakın arkadaşlar, oyunlu. Kuşumuz oyunlu 6. Çok güzel. Kuş güzeli. 6. Burada bir tane dumanlımız var. Dişi 7. Şimdi yakından da göreceksiniz kuşları. Burada bir tane dumanlımız var. Ön perçem. 8 iş yapar. 8. Bunların yanına yine aynı kümesten gelen kendini kurtarmış yavrulardan atalım. Gençlerden atalım yine uçurtmalık. Şurada bir tane çift tepe nuhudi var. Yavru. Uçurtmalık 9.
Başka ne verebiliriz onun yanına? Bunu çok methettiler. Bunun annesi babası satıldı portakalı. 10. Portakal yavru. 10. Arka tepe mavimiz var burada, jilet gibi. Uçurtmalık 11. Güzel. Güzel. Başka şurada bir tane sabunimiz var. Ön perçem. 12. Kendini kurtarmış yavrular. Tamam arkadaşlar, bu kadar atarım ya. Kutuya zaten 12 tane kuş giriyor. Daha fazlasını koymak diğer kuşları tehlikeye atıyor arkadaşlar. Paçaları zayıf olan kuş çok hoşuma gitti. Kanat sesi falan efsane. Efsane arkadaşlar. Çirkin ama kuş güzeli. Rengi çirkin ama kuş güzeli. Bakın arkadaşlar, 12 tane işinize yarıyorsa bu kuşlar benim işime yarar. Bu kuşlar bana hitap ediyor diyorsanız alın arkadaşlar. Portakal yavrumuz var. Orada boru paça kirli bir tane kuşumuz var ama çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bana itimat ediyorsanız uçurtulup oynatıldığında iş yapacak tarzı bir kuş. Portakalı sahibi methetti. Birol abi uçur mümkünse dedi. Sabuni yavrumuz güzel. Ballarımız güzel. Çift tepe nuhudimiz güzel. Arka tepe kirlimiz güzel. Ön perçem dumanlımız var. Yine mavimiz var orada. Genç bir mavimiz var. Yavru. Arka tepe. Dumanlı var yine burada. Ballılarımız var burada arkadaşlar. Bunların hepsi 1000 lira arkadaşlar. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Şunlar hep bizim eskiden beslediğimiz kuşlardı arkadaşlar. Boru paçaydı böyle. Sonradan işte o zengin paça çıktı böyle, işte kılıç paçalar. Ankara'dan türedi o kuşlar. Ama bizim uçurduğumuz kuşlar hep böyle boru paçaydı. Zayıf paçalı kuşlardı, oyun kuşlarıydı. Aynı bunun paçası gibi kanat sesi falan da mükemmel kuşun. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani şurada da çok şekil kuşlar var ama oyun kuşu olarak o dumanlı çok hoşuma gitti. O dumanlı çok hoşuma gitti. Hatta bu grup satılmazsa satılır büyük ihtimalle. Portakalı, dumanlıyı, dumanlı yavruyu, arka tepe mavi, çift tepe, bunları hep uçum kümesine alırım. Sabuniyi, ön tepe sabuni yavruyu hep uçum kümesine alırım. Yakışır yani.
Bakınsana kuşun kanat sesine falan, çok gerçekten harika ya. Yavruş uçurayım ben seni. He, uçurayım, bozayım mı bu kadroyu? Senin için bozarım lan bu kadroyu. Maşallah maşallah. Senin için bozarım lan bu kadroyu. Dağıtırım lan bu kadroyu senin için. Çok güzel, çok. Arkadaşlar bu arada beğeniler çok düşük. Beğeni atan abilerime, kardeşlerime bir sözüm yok. Ama söylediğimiz, hatırlattığımız halde, sizden talep ettiğimiz halde beğeni atmayanlar gerçekten size aşk olsun. Alakalı alakasız videolara, paylaşımlara beğeni atan sizler. Burada bakın biz burada emek veriyor. En güzellerini sizlere göstermek için ısrarla beğeni atmıyorsanız eğer gerçekten size aşk olsun. Başka bir şey demiyorum. Kuşlar bunlar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İçlerinde sökükler var. Hazır sökükler var içlerinde. Bak bakın bu mavi de güzel. Dişiye benziyor. Dün o Samsun'a gidecekti. Kuşları ben burada karıştırdım. Kadronun içinde beyaz var zannettim. Süt beyaz var zannettim. Süt beyaz var zannettim. Onun kötü olduğundan zannetmedim. O kadroya yakıştırdığımdan öyle güzel kuş diye akıl edemedim. Dün biraz kafam dalgındı. Süt beyazı koymuşum bu kuşun yerine. Abimiz de demiş ki işte bana gönderdiğin kuşlar videodaki kuşlar değil. Sinirlendim, hepsini saldım falan fıstık. Acayip acayip muhabbetler ya. Kur'an çarpsın ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bugüne kadar kime öyle yanlış yaptık? Sadece bu maviyi göndermem gerekiyordu. 12 tane kuşun içinde bunun yanına süt beyaz bir tane kuş göndermişim. Kafam karıştı. Budur yani. Tek suçum budur yani.
Zaten hepsi dün gönderdiğim Samsun'a gönderdiğim kuşlarla bu kuşlar, oradaki kuşlar hepsi aynı kümesin kuşu. Bunlar zaten aynı kümesin kuşu. Burada da var bir 12 tane 13 tane. Bunlar Bursa'ya gidecek. Bunlar ayrı kadro. Bunlar Sakarya'ya gidecek falan fıstık yani. Bizde yanlış olmaz ki. Biz zaten sattığımız kuşları direkt ayırıyoruz. Ama bir tane orada beyazı kaçırmışım. O da kuş beyaz, mavi iyi, beyaz kötü diye koymamışım yani. Karıştırdım kardeşim ya. Olmaz mı yani? İnsan değil miyiz ya? Burada arkadaşlar. Buraya bu bölmeyi atıyorum. Zaten bu ikisi benim. O benim can kızım. Sinekli mavim. O da topal bir ayağı olmayan seyisim. Al. Fırça gibi tüydü arkadaşlar. Bakın ballı çok güzel bir kuş renk olarak da. Ama fırça gibi tüyde. Bunun anneleri babaları dün Samsun'a gitti işte. O beni kandırdın diyen abi arkadaşa gitti bunun annesi babası.